Rüyanızda deprem olduğunu ve evinizin yıkıldığını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde maddi konularda uzun bir zaman sıkıntılar içinde yaşadığınızı size anlatıyorlar. Rüyanızda gördüğünüz deprem evinizi yıktığı için maddi konularda kayıplarınızın olduğunu ve bu kayıplarınızın yaşadığınız bu günlerinizde maddi konularda güçsüz olarak yaşadığınızı ve maddi konularda olumsuz olan gelişmeleri gördüğünüzü bu rüyanızda size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda uzun bir zaman maddi konularda sıkıntılar içinde yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarınızın, maddi konularda sıkıntılarınızın kısa zaman içinde kaybolacağını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Gelecek günlerinizde maddi konularda olumlu olan gelişmeleri görmek için çaba gösterirseniz maddi konularda güçlü olacağınızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı. Bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.